Tekrar bir tane video çekiyorum power supply hakkında. Çünkü önemlidir. Yoğun e, bir şekilde yapman lazım. Şimdi biz burada söyledik. Normalde şeyimiz var. Böyle e, power supply'miz var. Şu, şu telleri ayıralım öyle. Tamam. Şu şekilde. Ek olarak şunu yaptım ben. Şu oradan gözüküyor mu? Şöyle çekeyim. Heh, şöyle çekeyim gözüksün. Yani bu evet. Evet. Şöyle test aşamasında test aşamasında iki tane transistörümü yaktım. İki tane transistörümü yaktım. Ki e, şu şekilde ilk önce testlerden geçirdim. İki tane transistör yaktım ki bazı parçaları feda etmen lazım. Ki nasıl oluyor? <clears throat> Şimdi buradan voltaj çekiyor musunuz? Voltaj çekiyorsunuz. Ama buradaki voltaj e, yedi voltlarda kalıyor. Yani yedi volttan aşağı düşüremiyorsun potla. Mecburen yeni bir tane regülatör oluşturman lazım. Hani bizim burada bir tane e, regülatör oluşturduk. Boyutu ne olursa olsun. Yeter ki regülatör olsun. E, biz burada T L dört yüz otuz bir, otuz bir e, tip regülatörden bahsetmiyoruz. Normal böyle. En artı giriş artı çıkış ve gene de ayaklı olacak. Nitekim sıfır volta düşüre, düşürmen lazım. Ki burada kalıyor, yeni bir tane voltaj oluşturuyorsunuz ya. Buradaki voltaj kendiliğinden kalıyor. Mesela burada otuz iki volt oluşturdun. Bu, burası otuz iki volt kalıyor. E burada da burada da otuz bir, otuz, otuz iki volt kalıyor. Burada da yeni bir tane regülatör oluşturduğun için tekrar yeni bir voltaj konisi oluşturmanız lazım ki bunu oluşturdum. Ondan sonra yeni bir tane oluşturuyorsun ya. Ondan sonra bunlara bir şey olmuyor. Kısa devreyle regülatöre bir şey olmuyor ki düşük barda çalıştırıyorsun. Çünkü burada dirençli ya. Dirençle korunuyor bu regülatör ki bu transistöre de bir şey olmuyor. Çünkü e, olmaz. Çünkü düşük e, şeylerdedir. Ama şu iki taneyi yaktım ben. Şu an taktım bir I R F üç bin iki yüz otuz bir, e, I R F üç bin iki yüz beş ki yüz on amperlik değerinde bir tane MOSFET'imizdir. Ki reset direnci takmışız. Burada bulunmaktadır beş K. Ki bunu I R F üç bin iki yüz beşe beş K takmanız lazım. Ki çeyreğin yarısı dirençliler iki buçuk iki buçuk K, yani iki bin beş yüz, yani iki buçuk K kilo ohm direnç taka, takabilirsiniz. Ki çeyreklerde mesela iki kat olunca iki buçuk artı iki buçuk beş K takabilirsiniz. R F üç bin iki yüz beşlere beş K reset direnci takılıyor. Ki gel gelelim buraya. Buraya bir tane optokoplör kullanmışım. Ki bu da hani röleli de yapabilirim. Kısa devre korumasını hani böyle bilinçli yaptım. Matematiksel olarak yaptım. Ki birazdan önce göreceğiz böyle. iki üç tane moz, e, transistörü yaktım. Ki bunu kullanmadan önce. Ki test etmen lazım. Hani böyle video karşısında yapmadım ama testlerimi de evde yaptığım için kapalı alanda yapıyorum. Bundan sonra bir test olarak oluşturup video çekiyorum. İşte videoya atıyorum. YouTube'e yapıyorum. Ki burada optokoplörümüz nasıl oluşuyor? Buradan baktığımızda şu şekilde. Yani şu şekilde oluşturuyoruz. Burada bir in girişimiz var. In girişimiz. Burada pot mod yazmıyoruz ama direkt böyle kısa devreli kolum, e, konumlu bir şekilde yapıyorum. Bunu hiç kimse size göstermez bak. Ben size gösteriyorum. Buradan e, yeni bir tane voltaj oluşturursan ki bu bunu tek başına kullanamazsınız bu bu power supply'yi. Çünkü bunun şasisi, bu eksi eksileri hepsi e, transform transformer'ın e, eksi ayağına bağlıdır. Yani e, yüzde yüz yüzde elli kutupludur. yüzde yüz kutuplu olması lazım. Ki buraya gelince biz burada ne yapıyoruz? Ee, burada herhangi bir diyot köprüsü kullanmıyoruz da burada şey kullanıyoruz. Burada e, transistör kullanıyoruz. Ki bu şekilde oluyor. Çünkü emitter hattından gidiyor. Gittiği için oradan bu şekilde e, aküleri şarj edebilirsiniz mesela. Şimdi e, şu şekilde baktığınızda şu şekilde baktığınızda yeni bir voltaj oluşturduğunuzda artı eksiği birleştirdiğinizde şurası yanıyor. Şu direkt power MOSFET'ler yanıyor. Bunu sakın unutmayın. Yani ya röle takacaksınız şu regülatörün karşısına ya da e, optokoplör. Ben şu an röle yapmadan optokoplörlü yaptım. Bu yüzden voltajı düşük gelince yirmi dört olarak ayarladım. Yani çıkışı yirmi dört oluyor. Ben de yirmi dört yaptım. yirmi dört voltluk bir power supply testi uzay montaj. Şu şekilde. In girişi artı girişi buraya. Regülatörün artı girişine giriyor. Gene de zaten biliyorsun. Artı out çıkışı Artı O çıkışı e, optokoplörün optokoplörün kolektörüne gidiyor. Emiterden de e, kare dalga sinyaline gidiyor. Yani bu bildiğiniz kare dalga, pardon kare dalga değil, sinyal olarak e, şey sinyali, regülatör sinyali. Bu bir invertör değil, invertörle karıştırdım, kusura bakmayın. İnvertörle karıştırdım. Bu bir power supply şeyi. Artı out çıkışı optokoplörün kolektöründen emite, emiterinden, emiterinden çıkıp e, şuradaki transistörün e, şeyine gidiyor, base'ine gidiyor, anahtarlamasına gidiyor. Ondan sonra V C C kolektör kısmında kolektör V C C'ye bağlıdır. O amper çekişine neden oluyor. Yani bir kat yükselsin diye sinyalimiz e, sinyalimiz iki yüz üç yüz e, iki yüz üç yüz miliamper görsün diye. Ki öyle olması lazım. Buradan da emitere bağlıdır. Ki buradan e, ledleri de V C C hattan çekmeniz lazım. Ki bu buradan V C C hattınızdan e, açarsanız V C C hattından bir tane Zener diyodu kullanırsanız iyi yaparsınız. Ki voltaj düşüşüne neden oluyor. Bu şekilde de basit bir iki dirençle üzerini kapatıp sağlıklı bir şekilde çalışsın. Yani mesela ısınmasın diye. Şu Zener diyodu kullanmazsam ısınır böyle. Şuradaki Zener diyot. Ki oradan e, otuz altı, burada otuz altı volt birikiyor. E, otuz altı volt birikince otuz altı volta karşı e, ne geliyor? otuz altı volta karşı düşürmen lazım. bir buçuk K, iki K takmanız lazım L E D'e. Ya da daha, daha az ki bunun data sheet'inden L E D'e ne kadar amper, ne kadar voltaj, ne kadar amper geldiğini ben bilmiyorum. Ama kafadan böyle hani e, buradaki optokole, optokoplere bakınca buradan ne, ne kadar geliyordu? on iki, on iki volt V C C hattan, on iki volt V C C hattan, e, on iki volt V C C hattan beş yüz altı yüz, beş yüz ohmluk bir e, gerilim şeye katıyordu. E, optokoplörün L E D kısmına. Ben ona mesela otuz altı olunca otuz altı bölü on iki eşittir otuz altı bölü üç eşittir on iki kalıyor. otuz altı bölü üç on iki oluyor ki üç sefer oluyor. üç çarpı beş yüz ohm eşittir bir buçuk K gibi iki K değerlerinde bir akım gerilim e, optokoplörün L E D kısmına gönderirsin. Oradan da şaseye, şaseye bağlıyorsun ki buradan e, kısa devre yapınca ki bunu e, patlamasın. Şuradaki transistör patlama, MOSFET patlamasın. Yoksa çöplük olur. Şimdi teste bakalım. Teste alalım. Testimizi alıyoruz.
Multimetreyi alıyoruz. Eksiye eksiye bağlıyoruz. Buradan gözüküyor mu? Evet. Multimetrenin eksisi. Multimetrenin artısı. Buraya bağlıyoruz. Ki bağladığımızda zaten voltaj gözükür. Evet. Şimdi kısa devredir. Burası pot potu kaldırıyoruz. Yavaş yavaş voltajımız yükselir. Evet. Yükseliyor. Yok. Ya da yükselmez. Biz burada takıyoruz. Tamam. Şimdi gelir. Tamam. Kaldık. Ne kadar voltajımız çıkıyor? Evet. yirmi dört. yirmi dört voltumuz çıkıyor. Şimdi yirmi dört voltu kısa devre, e, potu çeviriyoruz. Kısa devre yapıyoruz. Yavaş yavaş voltajımızı düşürüyoruz. Buradan ben şey kullanmışım, iki yüz K pot kullanmışım. Ondan daha düşük kullanırsanız voltajı yükseltmeniz lazım. Yani V C C voltajı çok maksimum kırk elli voltlarda olacak ki beş K on K potu takabilirsiniz diye. Ki bunu bilen bilir. Benim söylememe gerek yok. Benim dil dökmeme gerek yok. Şimdi burada aksilik çıkmış. Şunu kapatayım da. Şunu bir kısa devre yapayım. Kısa devre yaptım. Şuradan aksilik çıkmış herhalde. Her seferinde aksilik çıkıyor zaten. Temassızlıklardan dolayı e, bazen şey oluyor. Kusuruma bakmayın. Şunu aksilik çıkmış.
on dört volt. Şu videoyu bölmek istiyorum. Evet, tekrar çekiyoruz. Multimetremizi şu şekilde yapıyoruz. Şu kapasitör hattından dolayı, şu kapasitörden dolayı şuraya kapasitör takmıştım ya uçlarına. Kapasitörden depolanıyordu. Bu yüzden voltaj inmiyordu. Ben o kapasitörü şey yaptım. Şimdi yerleştirelim. Eksi, eksi probumuzu takalım. Şimdi taktık. Kaç volt oldu? Bak kırk iki volt oldu. Oradan gözüküyor mu? Evet. Oradan gözüküyor mu? Evet, oradan gözüküyor. Şimdi potu şu şekilde çevirelim. Yavaş yavaş yirmi dörtten sıfır volta gelecek bak. otuz üç. Bak yirmi iki. yirmi iki. yirmi bire geldi. yirmi bire geldi. on altı volta geldi. Şimdi iki yüz, e, iki yüz K taktığım için hızlı dönmeye başlıyor. Bak sıfır volta geldi, evet. Tekrar aralatıyorum. Oraya hassas pot lazım da gerçekten de. Yani on K, on K, yirmi K gibi değerlerde pot kullanmanız lazım. Ben iki yüz taktım. Şekilde hani fazla uzamazsın diye video. Çünkü aralarında şey oluyor. Kaldırıyorum böyle.
Evet, kaldırdım. yirmi dörte geldi. Tekrar hızlı hızlı. Şimdi şu şekilde yapayım. Buradan gözüksün. Bak. yirmi iki. yirmi volt. on üç volt. sıfır volt. Şimdi ince ince yavaş yavaş çevireyim ben. Pot yüksek olduğu için on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi böyle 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 iki volta kadar getirebilirim. iki voltlara getirelim böyle. sıfır volt, üç volt, altı volt, on altı volt, sıfır voltlara getirelim, bir voltlara. Hı. on dört volt. Ya burası hassas pot lazım. iki yüz K olduğu için aralık tutamıyor böyle. Hani ufacık bir çevirmeyle on yirmi otuz volt çıkıyor. on yirmi otuz volt aralığı. Hı, iki voltlarda. Evet, bu iki voltlarda. altı on altı voltlarda. on dokuz voltlarda. yirmi voltlarda. Ya bu şekilde. Bu şekilde yapılıyor. Bir tane hassas pot. Böyle. Bir tane ne işte şu an elimde olmadığı için bununla idare edeyim. on sekiz volt, on yedi volt, on altı volt, on dört volt, on iki volt, on volt böyle. dokuz volt, iki volt. Ya o aralıklarda işte o aralıklarda çalışıyor. Hassas pot takacaksın. Gel gelelim yirmi dört voltumuzu kaldıralım. Kaldırdık. Şimdi önemli konuya gelelim. Hani yanmama icabı. Bak şimdi onu göstereyim ben. Eksiği takayım. Tekrar voltaj geliyor. Bunu kaldırayım ben.
yirmi dört volt şu an çıkıyor, evet. Artı ucu buraya değdiriyorum. Bak buraya V C C'ye değdiriyorum. Bak yirmi yedi volt, yirmi yedi volt çıkıyor. Şu e, Dream Source ayağına bakalım. Bak yirmi dört volt çıkıyor. Buraya yani gerçek voltajımız şu MOSFET'ten çıkıyor. Gel uçlarını böyle birleştirelim. Böyle. Bu şekilde. Oradan gözüküyor mu? Bak. Buradan gözükmüyor da. Şöyle yapalım. Hı. Evet. Şimdi istenilen tam beş amperden çekmiyor. Çünkü neden? Ee, buraya optokoplör kullanmışım. Düşük sinyaldir. Ki ben buraya röle kullanmam lazımdı. Röle ile daha iyi olurdu. Ki böyle kısa devre. Kısa devre olunca yani çoktan kısa devre olmuştur. Şöyle yapalım böyle. Kısa devre ile çalışsın böyle. Bakalım. Evet. Hafif hafif ısınıyor burası. Şuraya bakalım. Burası çok hafif ısınıyor. Evet, burası hafif hafif ısınmaya başlıyor. Ki MOSFET'tir neticede. Tekrar takalım. Tekrar takalım, çıkartalım böyle. Yani şu şekilde. Ondan sonra artı probumuzu takalım multimetrenin. Eksi probumuzu takalım. Multimetre, multimetrenin. Bak. Kaç? yirmi dört voltumuz bu gözüküyor. Bak. Oradan gözüküyor mu? Evet, yirmi dört volt. Bak buraya yirmi dört. Eğer bu yan, yanmış olsaydı burada yirmi yedi yazmazdı. Bak. V C'ye değdiriyorum, yirmi yedi volt. V C voltu yirmi yedi volt. Bu yanarsa bununki de yirmi yedi volt olurdu. Yani böyle. Bu videoyu da böyle bitirdik. Hani böyle test, test aşamasında. Ki bu, bu test aşamasında. Ki bu sadece e, voltaj pot içindir. Amper pot da böyle eklersin. Ki ben röle, röleli yapacağım. Röleli test testini de bir tane çekeceğim. Ondan sonra şu boardlı ve şu board'ı yani birleşik bir şekilde birleşik bir şekilde yapacağım. Ondan sonra şemasını da vereceğim. Oldu o kadar.